Herkese merhaba. Bu videoda ufak bir sorunla alakalı bir video çekmek istiyorum. Ee, belki başınıza gelmiştir. Buradan çalarken sesiniz az geliyor ama ritim başladığında birden sesimiz yükseliyor. Mesela bir göstereyim. Şimdi ritim başlatıyorum. Şimdi ritmi kapatıyorum. Sesimiz tekrardan azaldı. Bunun e, bir ayarı var. O da şurada. Ee, Kullanacağınız modellerde biraz farklı olabilir belki kullandığınız modellerde. Ama P A dört X'ten bir yola çıkmak istiyorum ben. Önemli olan ilk başta burada mic sayfasına giriyoruz. Buradaki Talk Over'i kapatıyoruz. Ee, bir de ayrıyetten global'a girip global tuşu ana ekranda e, mic setup, yani mikrofon ayarları. Buradan da şu ayarı arıyoruz. Talk Over. Bu kesinlikle off olması gerekiyor. Bir de bu modda da kesinlikle auto kapalı olması lazım. Şimdi volümümüz ritim çalmadan da tekrar eski halinde. Bu özellik e, ne işe yarıyor? Mesela diyelim e, klavyenize bir mikrofon takılı. Mikrofonla orgunuzdan e, söylüyorsunuz. Bu sefer ritmi stop dediğinizde e, ritmi veya sağ elin volümünü düşürüyor. Veya bunu e, söylerken açtığınızda volüm, ritmin volümünün sesini azaltıyor. Yani bu talk over konuşmak demek. Ondan sonra bunu tekrardan kapattığınızda e, volüm eski haline geliyor. Yani sesinizi bastırmamak için öyle bir özellik var. Ama dediğim gibi e, bu ayar e, genelde kapalı kullanılıyor. Yani en mantıklısı aslında öyle dediğim gibi. Bu mic sayfasında talk over kesinlikle kapalı olsun. E, ayrıca globalda da bu auto kesinlikle kapalı olması lazım. Çünkü bu açık olduğunda, burası off olduğunda da yine de arka planda etki ediyor. Bakın şimdi kapatıp açtım. Yani buradan sırf katmanız bir işe yaramıyor. Tekrar aktifleşti. Yani buradan global, buradan auto, auto'yu kapatıyoruz. Onu off yapıyoruz. Ondan sonra bu ses azaltıp çoğalma e, hatası demeyelim de özelliği kapatılmış oluyor. E, bu özellik herhalde otomatik kayıtta geçiyor ama e, yine de emin olmak için My Setting tuşuna basılı tutun. Ekranda OK Yes deyin. Açılış ayarlarımız buraya kaydoluyor. Bu özellik de bu sefer kapalı şekilde kayıt olacaktır. My Setting tuşu olmayan klavyelerde e, diğer videolarda dediğim gibi her zaman e, ilk performans, ilk sesi seçiyorsunuz. Tırnaktan right e, keyboard, pardon, right performance'a basıyorsunuz. Bir de ayrıyetten e, My Setting, My Setting tuşu olmayan klavyelerde global menüsüne bir tekrar burada tırnaktan Write yazan bütün sekmelere basın. Write, Global, Setup yazabilir, Write, Auto Startup yazabilir. Onlar hepsini tek tek geçin. Bu sefer ayarınız o şekilde kaydı olacaktır. Herkese kolay gelsin.